Nedim, ben seninle konuşmak istiyorum. Yeri değil. Zamanı hiç değil. O zaman zaten hiç gelmeyecek. Bu söylediklerim için hiçbir zaman doğru zaman olmayacak çünkü. Ama ne olursa olsun ben söyleyeceğim. Gitti.
Koşa koşa ablama gitti.
Bunu söylediğim için çok üzgünüm ama Nedim ikimize de gol atmak üzere. Bu ne demek? Yine döndük dolaştık, birbirimize kaldık Neriman Hanım.
Kamerayı da o aldı.
Sen kendi kendine söylene dur da ben daha açık konuşayım. Nedim ilk önce sizi satacak. Şirket karşılığında Ceren'i beş parası kapının önüne koymak için Agah'la el sıkıştı bile.
Niye inanayım senin gibi iblisten bozmaya?
İnandırıcılığı yarın elinize boşanma protokolünü aldığınızda yeniden konuşuruz isterseniz. Ya hep beraber kaybedeceğiz ya da dünü unutup yarın düşünmeyip bugüne odaklanacağız. Yine işbirliği yapacağız.
Biz kaçtıktan sonra her şey çok zordu. İkimiz için de. Benim senin yanına yaklaşmam bile yasaktı. Ve ben o gün bir karar verdim Nedim.
Cemre. Sus.
Sus.
Sahile.
Ne dedi?
Hiçbir şey.
Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Ceren'le Nedim'in boşanmasına izin vermeyeceğiz.
Nedim dur!
Bunu iyi düşünün Nermin.
Nedim! Nedim dur! Nedim! Nedim! Ne yaptın sen ha? Ne yaptın? Nedim dur, izlediğini biliyorum. Nedim. Bak her şeyi izlediğini biliyorum. Lütfen, lütfen bana bir şey söyle Nedim. Ya Nedim bir şey söyle Nedim, bana bir şey söyle.
Beni aptal yerine koyma. Kör değilim. Kulağına bir şey söyledi.
Sen bana ne söylediğini bırak Cemre, sana ne söyledi? Ha? Gittin adamın karşısına dikildin, hayatının konuşmasını yapmaya başladın. Ve o sana ne dedi? Sus dedi. Sus.
Boşanmak istiyorum. Sen haklıydın. Artık bana ihtiyacı yok. Burada olmama da, yalanlarıma da ihtiyacı yok. İkimiz de bu evlilikten istediğimizi aldık. Sen babana kafa tuttun. Ben de Nedim'in iyileştiğini gördüm. Artık bu saçmalığa katlanmamıza gerek yok. Duyuyor musun? Ben boşanmak istiyorum ve sen...
Ve ben, ben boşanmak istemiyorum Cemre.
Ne? Ne demek boşanmak istemiyorum? Neden?
Çünkü...
Çünkü... Çünkü ne demek?
Damla.
Damla ne oldu? Sen bana bozuldun mu kızım?
Yok be aga. Yok be toprağım. Yok be asker arkadaşım benim. Koç lan koç. İyiyim lan ben. Sen daha daha ne habersin gözüm?
Ya kızım sen şimdi böyle şey yapıyorsun da ben... Ben burada deneme bile yaptım ve prova şey yaptım. Sen böyle bir anda karşıma çıkınca heyecandan oldu. Heyecandan oldu yani. Heyecandan.
Ha. E, tamam, tamam o zaman şöyle yapalım. Böyle heyecandan devam edelim olur mu? Böyle bozmadan. Ha?
Tamam.
Tamam.
<clears throat> Tamam. Başlıyorum. Damla, şimdi senle ben biz bizden olmaz ya hani.
Bunun için mi çağırdın sen beni? Bizden olmaz demek için mi?
Ya yok öyle değil. Hani normal şartlarda bizden olmaz ya.
Tamam. Tamam. Tamam Civan'cığım ben anladım seni. Tamam. Başarılar dilerim. Tamam.
Kızım ya. Ya Damla!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.